Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kaptan Amerika İç Savaş filmi Marvel Sinematik Evreni'nde kahramanlar arası savaşın temelini oluşturuyor. Aynı zamanda hem Avengers Infinity War'un yarattığı trajediye hem de Avengers Endgame'in evreni kurtaran kahramanlıklarını zemin yaratıyor. Iron Man'in takımı ile Yüzbaşı'nın takımı arasındaki çatışma özünde karşıt etiklerin çatışmasıydı. Avengers'ı yasalara bağlı tutmak isteyen Tony Stark, Sokovia anlaşmalarını imzalayarak Avengers üzerinde hükümet gözetimi ve kontrolüne izin verdi. Ancak Steve Rogers bir kriz anında ellerini bağlayacağından kuşkulandığı için anlaşmaları imzalamayı reddetti. Kaptan Amerika İç Savaş filmi iki tarafa da oldukça dengeli bir yaklaşım sergileyerek Kaptan Amerika ve Iron Man'i doğru ve yanlışı mutlak temsilcileri olarak değil, kendi fikirleri olan insanlar olarak bizlere sunuyordu. Steve daha büyük bir iyiliği hesaba katmadan arkadaşlarını koruyarak bencilce davranıyor olabilirken Tony'nin anlaşma yapma konusundaki rahatlığı uzlaşma adına gücünü feda etmesine neden olabiliyordu. Ama gerçekte hangi taraf haklıydı? Detaylara geçmeden önce destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Marvel Sinematik Evreni'ndeki süper kahraman iç savaşının sona ermesinden bu yana evrende dokuz yıl geçti. Buna rağmen Kaptan Amerika ve Iron Man arasındaki savaşın etkileri M C U'nun kahramanlar üzerinde hala etkisini sürdürüyor. Savaşın net bir galibi hiçbir zaman resmi olarak açıklanmamış olsa da Kaptan Amerika İç Savaş filminden sonrasında yaşananlar Yenilmezler'deki tüm dostları bunu görememiş olsa bile Steve Rogers'ın başından beri doğru bir fikre sahip olduğunu bizlere kanıtlıyor. Şimdi gelin önce iki karakterin temel motivasyonlarına ve düşüncelerine yakından bakalım. Daha sonra iç savaşın dördüncü ve beşinci fazına kadar uzanan sonuçlarına birlikte göz atalım. Sokovia Anlaşması Nijerya Lagos'ta masum Wakandalıların öldürüldüğü bir çatışmanın ardından ortaya çıktı. Tony, Avengers Age of Ultron filminin finalinde öldürülen bir çocuğun annesiyle görüştükten sonra anlaşmayı kabul etti. Sokovia Anlaşmaları yenilmezlere Birleşmiş Milletler desteği vererek onları özel vatandaşlar olarak asla yapamayacakları bir şekilde yasallaştıracaktı ve ayrıca hükümetin yenilmezlere karşı çıkmasını da engelleyecekti. Tony'nin şansını anlaşmaları asla kabul etmeyecek olan Thor, Hulk ve Kaptan Marvel gibi M C U'nun güçlü kahramanların hepsi dünya dışındaydı. Sonuç olarak elinde Vision, Black Widow, Spider-Man, War Machine ve Black Panther gibi yüzbaşından çok daha güçlü kahramanlar kalmıştı. Iron Man ekibi güçlü bir gruptu ve Tony'nin kişisel cephaneliği ve Birleşmiş Milletler'den aldığı varsayılan destek de eklendiğinde zırhlı yenilmez oldukça avantajlı görünüyordu. Steve Rogers tüm vatanseverliğine ve kamu yararına olan bağlılığına rağmen otorite karşıtı olabilir. Kaptan Amerika The Winter Soldier olayları sırasında zaten sisteme karşı gelmiş ve bunun sonucunda S H I E L D saflarındaki büyük yolsuzluğu ortaya çıkarmıştı. Bu, onu Brooklyn sokaklarında hastalıklı bir yetim olarak kahramanlık öncesi kökenlerine geri döndürdü. Yaşamasını ya da ölmesini umursamayan bir hükümete güvenmektense kendi başının çaresine bakmayı öğrendi. Steve'in defalarca reddedilmesine rağmen savaş çabalarına katılma konusundaki inatçı kararlılığı Başkalarının ne düşündüğüne bakmaksızın doğru olduğunu düşündüğü şeyi yapacağını kanıtladı. Doğal olarak hayatlar tehlikedeyken evrak işlerinin tamamlanmasını bekleyemeyeceğini belirterek anlaşmaları en başından beri reddetti. Başka koşullar altında Kaptan Amerika'nın yanında bazı güçlü kahramanlar da olabilirdi. Ancak Thor ve Hulk'un Thor Ragnarok olaylarına karışmasıyla daha ayakları yere basan kahramanlara güvenmek zorunda kaldı. Yüzbaşının takımında Bucky'nin yanı sıra Hawkeye, Falcon, Ant-Man ve Scarlet Witch de yer alıyordu. İç Savaş'ın en önemli karakterlerinden birisi şüphesiz Dışişleri Bakanı olan Thaddeus Thunderbolt Ross'du. Onun gibi bir adamın yenilmezlerin ne zaman ve nerede harekete geçebileceğine karar vermesi fikri doğası gereği sorunlu geliyor ve Steve'in argümanlarını Tony'nin asla reddedemeyeceği bir şekilde destekliyor. T'Challa, Steve'in ahlaki pusulasının doğru olduğuna dair başka güçlü bir göstergedir. Başlangıçta babasının intikamını almaya kafayı takmışken Bucky yerine Zemo'nun sorumlu olduğunu anlayınca rotasını değiştiriyor. Kış askerinin iyileşmesi için Wakanda'ya gönderiyor ve Zemo'yu yetkililere teslim ediyor. Dahası ise egemen bir ulusun kralı olarak T'Challa herhangi bir şey yapmak için kimseden izin almaya yatkın görünmüyor. Tony bile filmin sonunda dağılıyor, Ross'u ekiyor ve filmin son anlarında kendi yoluna gidiyor. Steve'in doğruluğunun en somut kanıtı Endgame'in ilk birkaç dakikasında dünya Thanos'un snap'inin ani etkisi altında sarsılırken ve hayatta kalan yenilmezler bir tür çözüm planı yaparken ortaya çıkıyor. Black Widow sessiz bir kesinlik içinde dünya hükümetleri paramparça oldu. Hala çalışmakta olan kısımlar ise nüfus sayımı yapmaya çalışıyor. Bu olaylardan bu kadar etkilenmiş herhangi bir örgütün bırakın bunu düzgün bir şekilde yapacak tarafsızlığa ve ahlaki netliğe sahip olmayı, bir tür resmi yetkilendirme yapabileceği fikri bile kulağa absürt geliyor. Snap Steve'i haklı çıkardı çünkü bu kadar kötülüğün kol gezdiği bir evrende iyilik her zaman durup izin isteyemez. Dördüncü ve beşinci fazlar Demir Adam'ın neden başından beri yanıldığını bizlere kanıtlıyor aslında. Kaptan Amerika ve Iron Man'in iç savaş olayları sırasında karşı karşıya gelmelerinin üzerinden neredeyse on yıl geçmiş olsa da savaşların seri etkileri hala devam ediyor. M C U'nun dördüncü ve beşinci fazları Iron Man'in hükümet denetimi ve Sokovia anlaşmaları konusunda ne kadar yanıldığını yavaş yavaş ortaya çıkarıyor. Tony'nin kahramanların eylemlerinden sorumlu tutulmaları yönündeki arzusu takdire şayandı ama nihayetinde yanlış yönlendirilmiş ve fazla naifti. Güncel M C U dizileri hükümete böylesine büyük bir sorumluluk konusunda asla güvenilemeyeceğini bizlere kanıtlıyor. Dördüncü faz süper kahramanlar üzerindeki etkisi söz konusu olduğunda hükümetin yavaş yavaş sınırlarını aşmasını içeriyordu. Sonunda bu iş için uygun olmadığı ortaya çıkan kendi Kaptan Amerikalarını bile terfi ettirdiler. Ayrıca Valentina Allegra de Fontaine'i kullanarak iki bin yirmi beş yılında gösterime girecek olan kendi süper kahraman takımları Thunderbolts için üyeler topladılar. Şimdi Başkan Thunderbolt Ross'un Kaptan Amerika Brave New World filminde kötü adam olarak yer almasıyla birlikte M C U Demir Adam'ı Sokovia Anlaşmaları konusunda bir kez daha yanıldığını herkes için kanıtlamaya hazır. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.